Evet dostlar selam. Hep Togg üzerinden, elektrikli arabalardan falan konuşuyoruz ama tabii bir de gerçek var. Unutmamak lazım. Burası deprem yaşamış bir şehir. Gaziantep'in şehir merkezi. Şuradaki bina yanılmıyorsam üç hafta falan önce yıkıldı. Şu da geçen hafta yıkıldı. Burada dev gibi binalar vardı. Yani şuradaki sekiz on katlı, buradaki de yine sekiz on katlı. Ve hala temizlik işlemleri sürüyor. Ağır hasarlı binalar yıkılmaya devam ediyor. Tabi davulun sesi uzaktan hoş gelir ama yakından rahatsız eder. Yani uzaktan pek anlayamıyorsun ama dibinde olunca tabii ki hala yaşayabiliyorsun ama yani bizim işte <laughs> pat diye binalar yıkılıyor falan artık normal karşılamaya başladık bir yerde ama tabii ki hiç normal bir durum değil. Yani dev gibi bir bina, üstüne kepçe koyuyorlar, bir bölümünü kırıyorlar, işte yarısı dışarıda kalıyor, yarısı içeride kalıyor falan. Böyle sıkıntılı durumlar var ama bu halk, bu şehir alıştı. Allah'tan şehir merkezinde çok çok bir şey yok Gaziantep şehir merkezinde. İlçeler biraz sıkıntılı. O yüzden hani şükretmek gerekiyor halimize. Çok daha kötü durumda olan yerler var. Gaziantep'in merkezi yine kısmen buralara göre çok çok daha iyi durumda. Pek bir şey yok. Birçok bina sağlam. Ama tabii yıkılanlar oldu. Tanıdığımızın, arkadaşımızın, dostumuzun, çevremizdeki insanların falan hani çok daha fazla canı yandı. Allah yardımcıları olsun. Acı vermesin kimseye bu konuda. Gerçekten tartışması bile olamaz bu acının. O yüzden bunu biz normalleştirmeye başladık. Artık gelip geçici bir şekilde normal yaşantımıza devam ediyoruz. Herkes devam ediyor uzun bir zamandır. Hani <laughs> şurada bina yıkılıyormuş, trafiği kapatmışlar falan. Bu artık normal bir hale geldi bizler için. Herkes işinde gücünde. Ateş düştüğü yeri yakar. E tabii ki birçok kişinin ocağına ateş düştü burada. Allah kimseye bir daha yaşatmasın. Fakat e, onlar da yine normal hayata dönmek zorundaydı ve döndüler. Ama şu anda birçok noktada her hafta binanın yıkıldığını görebiliyoruz. Farklı farklı yerlerde bina yıkılıyor falan. Neyse arkadaşlar, böyle de bir durum var. Karşımda böyle bir yıkılmış, çok yakın bir zamanda yıkılmış iki tane bina görünce aklıma geldi, bir paylaşmak istedim. altı Şubat'ta da yıl dönümü. Belki o zaman detaylı bir video hazırlarım. Bakalım artık.
Bu arada Togg'u da güncelledim. bir üç on bir oldu sürümüm. bir üç on birde ne oldu diyeceksiniz. Şu an hiçbir şey olmadı. Bakacağız. Bir şey oldu mu bilmiyorum. En azından, e, farklı bir şeyler deneyimlersem, yaşarsam bunu o zaman anlatırım. Şu an itibariyle bir üç altıdaki sürümümden hiçbir farkı yok. Zaten menzil değerlerini ciddiye almıyorum. Onun harici ne uzadı ne kısaldı, sesi mi değişti, lambası mı çatladı, yok orası mı patladı bilmiyorum ama henüz herhangi bir değişiklik yok. Arada da bunu belirtmiş olayım. Görüşürüz yine.